Merhaba arkadaşlar, Karadenizli Şef'in mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü tarifim eticinkek. Buyurun tarifimize başlayalım. 2 adet yumurta, 1 su bardağı şeker, güzelce çırpalım. Üzerine 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyelim. 1 adet sade soda, 1 şişe, 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket de vanilin ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Tart kalıbımızı güzelce yağlayıp unlayalım. Bu şekilde gerçekten yapışmıyor. Kek içinden kırılmadan, dağılmadan çok güzel çıkıyor. Çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Yağlayıp unlamayı unutmayalım. Kekimizi fırına verdik. Pişerken biz sosumuzu hazırlayalım. 1 su bardağından 2 parmak kadar eksik şeker, 1 yemek kaşığı tepeleme nişasta, 4 adet portakal suyu. 4 adetten ne kadar çıkıyor? Yaklaşık 2 su bardağı portakal suyu elde ettim. Ölçümüz o olabilir. 2 su bardağı kadar portakal suyunu güzelce karıştırıp pişirelim. Ocakta koyulaşana kadar devamlı karıştırarak pişirelim arkadaşlar. Koyulaşmaya başladı. Kısık ateşte pişirelim bu arada. Sosumuz hazır. Kekimiz de pişti güzelce. Fırından yeni çıkarttığım için sıcak.
Ters çevirip üzerini havluyla kapatalım. O kendiliğinden çıkacak kalıptan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok rahat bir şekilde kendiliğinden çıktı. Bu arada arkadaşlar kekimizi sütle ıslatırsak daha da yumuşak oluyor. Bu da aklınızda bulunsun. Süt yardımıyla ıslatmak isterseniz kekinizi ıslatabilirsiniz. Dediğim gibi daha yumuşak olacaktır. Araya bir paket krem şantimizi sürdük. Üzerine sosumuzu da döktük. Güzelce yayalım. Üzerini renkli pasta süsleriyle süsleyelim arkadaşlar. Evet, servise hazır. Bu arada tam ölçüler videonun açıklama kısmında var. Oradan bakabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.